Günaydın. Evet, bugün Aksu Müzesi'ndeyiz. Bakalım içeride neler var. Dakika bir. Gerçekten muhteşem şeylerle karşılaşacağımızdan eminiz. Evet sevgili arkadaşlar, bu bir... Şimdi ağaç olarak gözüküyor size, görüyorsunuz. Evet, bu bir ağaç ama nasıl bir ağaç? Bu bir fosil. Milyonlarca yıl önceden kalma bir fosil ve aslında tamamen taşlaşmış. Yani artık ağaç vasfı yok. Kadın ve erkek yan yana gömülmüş.
Kadın erkek.
Yan yana, başları birbirine bakar şekilde gömülen bir sürü mezar var öyle.
Vay be, çok acayip. Bu şekilde gömülmüş. Eski Türklerde mi bu var sadece?
Aynen.
Yo yani çoğu toplumda da var.
Bu Orta Asya geleneğinde mi var bu?
Yani Türkistan'da da var tabii ki ama Sibirya'da da var.
Türkistan'da.
Kurgan geleneği. Yani kurgan geleneği dediğimiz bir mezar geleneği var.
Hmm.
Klasik İskit Saka'dan başlayan bir mezar geleneği.
Evet.
Bu da şeye kadar uzanmış.
E, Ya bu
Ee, Uygur bölgesine kadar uzanmış.
Uygun.
Aynı zamanda Sibirya'ya kadar uzanmış.
Ya bu bir Türk geleneği değil, bu bölgesel bir gelenek, öyle mi?
Yani Türk geleneği diyebiliriz tabii çünkü.
Diyebilir miyiz?
Yani İskit Saka'da olsun şeyde olsun.
yirmi.
Şu an içinde bulunduğumuz e, bölge tarım bölgesi diye geçiyor.
Hı hı.
Yani Türkçe aslında tarım.
Hı hı.
Hakikaten tarım bölgesi. Ve sürekli Çinlilerle Türklerin hani burayı almak için savaştığı bir bölge. Çok önemli bir bölge.
Çok önemli bir bölge tabii.
Arkadaşlar, önümüzdeki haritadan İpek Yolu'nun tamamı görebiliriz. İpek Yolu e, genel olarak üç kısmından oluşturulmuş.
东段从古帝都长安，也就是今天的西安出发，我们一路向西到达敦煌，这是它的第一段。
Doğu kısmı, birinci kısmı, doğu kısmı e, Xi'an kentinden başlıyor ve Dunhuang kentine kadar uzanıyor.
Şiyen'den başlıyor dostum. Gittiğimiz yerler.
evet.
Tam başlangıcıymış o zaman Şiyen hakikaten.
那我们由敦煌再向西出发，途经整个西域，也就是今天的新疆，是我们的第二段。
Ve ikinci kısmı Dunhuang'dan başlıyoruz ve Xinjiang'a kadar uzanıyor.
Hmm.
那我们再向西出发，途经中亚、西亚，一直到达地中海各国，最终一站在罗马，这是它的西段，全长。
Ve batı kesimi biz Xinjiang'dan e, hareket ediyoruz. Xinjiang'dan başlıyoruz ve Orta Asya'dan e, geçeriz ve sonunda İtalya'ya geldik. Bu üçüncü kısmı ve batı kısmıdır.
Is this Shanghai?
Şanghay.
Shanghai.
Ha, Şanghay tamam, yukarıdaymış.
Burası Fuzhou.
呃，福州，嗯，广州。
Ha? Guangzhou. Tamam.
Şu aşağıdan giden baharat yolu.
Burada Şanghay'dan başlıyor. Fuzhou, Guangzhou. Ve sonra devam ediyor. Bak altta nerelere kadar gidiyor görüyor musun? Gerçekten mükemmel bir hat bu. Bu inanılmaz büyüleyici bir hat. Benim en merak ettiğim şey şu gezileri yapmamın temel sebebi şu gördüğünüz harita. Net söyleyebilirim. Çünkü şu harita bizim dikkat ederseniz ilk gezimizde başladığımız yer. Yani İpek Yolu'nun başlangıcı Xi'an. Xi'an'e gidip çekimler yapmıştık. Xi'an öyle bir nokta ki bakın yukarıda farklı bir rota taşıyor. Alttan gene Orta Asya'dan ikinci bir rota taşıyor. Ve bu iki rota aslında ikisi baş, bakın birleşip İran'dan Türkiye'ye Antakya'dan giriyor. Ve daha sonra Türkiye'yi terk edip İngiltere'ye kadar giden müthiş bir yol. İşte müziğin taşınma yolunu görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki bütün müzikler sadece batıya taşınmıyor. Batıdaki de bu tarafa taşınıyor. Ve ortaya muhteşem bir karışım çıkmaya başlıyor. Bir süre sonra korkunç. Hatta yetmiyor. Baharat yolu Şanghay'da başlıyor. Şanghay'dan gelen baharat yolu da bakın Hindistan'ı taşıyıp Endonezya, bütün adaları taşıyıp daha sonra Zanzibar'a ulaşıyor. Ki Zanzibar bizim daha önce çok araştığımız Taarab müziğinin birleşim yeri. Taarab müziği neden birleşiyor? Çünkü Zanzibar'dan çıkan yol İskenderiye'ye varıyor. Ve çok ilginç şekilde İran'ın kuzeyine, doğusuna yani Afganistan'a varıyor. Bu müzik burada Taarab müziğini oluşturuyor. Taarab müziğinin deliliği ne biliyor musunuz? Amerika'ya taşınan ilk köleler Zanzibar'dan taşınıyor. Yani buradaki müzik Amerika'ya taşınmış köle müziğinin de temelini oluşturuyor.
Ve caza dönüşüyor daha sonra.
Evet. İşte böyle bir delilik. Ve daha da ilginç bir nokta, Zanzibar'da, Zanzibar'da Osmanlı'nın da gemileri var. Bir dönem Osmanlı'da yaşıyor. Düşünün iş ne kadar karışıyor. Taarab müziğini incelediğiniz zaman akordeon var. Efendim İran müziği var, Afgan müziği var, karman çorman inanılmaz bir şey. Ve dediğim gibi bu müzik Amerika'ya taşındığında da caza dönüşecek.
Acayip delilik. Şu gördüğünüz haritayı unutmayın. Bu insanlık tarihini gösteren bir harita.
Evet.
Han Hanedanlığı döneminde merkezi hükümet Batı Bölgeleri Valisi, Batı Bölgeleri Baş Yetkilisi, Wuji Askeri Subayı ve diğer bazı yüksek rütbeli kişilerin atanması ve görevlendirilmesinin yanı sıra idari işleri yürütmeleri için bölge şefleri görevlendirmiş ve onlara mühürler ve iki ipek kurdeleler vermiş. Han Hanedanlığı İpek Yolu'nun engelsiz tutmak ve Batı bölgelerinin sosyal istikrarını korumak için İpek Yolu boyunca stratejik alanlarda şehir suları, kaleler ve işaret kuleleri inşa ederek önemli bir askeri savunma sistemi oluşturmuş. Yani İpek Yolu'nu tutabilmek için müthiş bir askeri savunma da geliştirmek zorunda kalmışlar. Çünkü muhtemelen çok fazla saldırı vardı. Bambaşka bir dönem başladı. Artık yavaş yavaş Budizm dönemine geçtik. Değil mi?
O dönemde işte Budizmin yayıldığı dönemler milattan sonra iki yüzler, üç yüzler o dönemlerde.
Aha.
Bizdeki yayılma dönemi yedi yüzler, altı yüzler, yedi yüzler.
Ya bir dönem tamamen Budizm etkisi altında.
Tabii. Özellikle bu tarım bölgesinde. Çünkü direkt Hindistan'dan çıkıp buraya geliyorlar.
Hmm.
Aksu kentinin Kuça ilçesinden, e, onun memleketi orada.
Hmm.
Oradan doğan e, bir çok önemli bir adam.
Ha, Kuça'da doğan.
E, şöyle diyeriz, e, Çin tarihinde en en ünlü ve en önemli dört Budistten, Budistten biri.
Hmm. Gerçekten mi?
Dört Budistten biri. O e, şu an kullandığımız, okuduğumuz e, Budist eserlerin çoğu o çevirmiş.
Çevirmiş.
Babası Hindistanlı ve annesi Aksu kentinde, e, Aksu kentinin Kuça ilçesindeki bir prenses.
Aa.
E, kendisi burada doğduktan sonra yedi yaşında burada yerel bir tapınağa, Budist tapınağa gitti ve Budist olmuş.
Hı.
Daha sonra Liangzhou adlı, Liangzhou adlı, daha sonra Chang'an yani Xi'an, Xi'an'a geldi ve orada on iki yıldır yaşamış ve orada vefat etti.
üç yüz elli beşte şu, şuraya gelmemiş mi? Aa, Şanyan'a gelmiş. Ha, Şinyan'a. on iki yıl yaşamış. Burası neresi?
Daha sonra Liangzhou, Liangzhou adlı tarihin burası ve Çince öğrendi.
Liangzhou. Liangzhou. Aa.
Liangzhou kentinde Çince öğrendi bu dönemde.
Ondan önce Çince bilmiyordu o zaman.
Çince öğrendi, evet. Daha önce Çince bilmiyor ve burada Çince öğrendi.
Hmm. Bak.
Daha sonra Changxian kentine taşındı, taşımış ve burada e, bakalım burada on iki yıldır yaşamış ve e, üç yüzden fazla önemli Budist eserleri çevirdi ve Budizm Çin'deki yayım, yayımlama, yayımlama özellikle e, Çince'ye çevirmesi konusunda büyük katkıda bulunmuş.
Xi'an'a geliyor. Hmm. İki dil bildiği için ve Çince yayınlamış. Şimdi anladım. Çevirdiği için zaten yayılmasını da sağlamış oluyor.
Evet.
Doğru değil mi?
Hı hı.
Çok teşekkürler.
Çok önemli bir adam.
Çok önemli, evet.
Biliyor musunuz, Budistlerin öldükten sonra onların cesedi yakılacak.
Hı
Ateş tarafından yakılacak ve yakıldıktan sonra cam gibi yuvarlak taşlar çıkar, şöyle diyoruz.
Evet. Aha.
Budistin cesedinden ne kadar e, cam, yuvarlak cam taşı çıkarsa onun ne kadar değerli, ne kadar başarılı olmasını göstermiş.
Ee, oldu. İnanılmaz.
Evet.
<laughs> İlk defa duyuyorum bunu hayatımda. E tabi biz hiç yakmıyoruz ki ölülerimizi.
Burada altı telli bir çalgı var. Tabii pipanın öncesi aslında ama aynı zamanda bizim kopuzlarımızla, o dönemki kopuzlarla birebir aynı.
Hmm.
Yani yedi yüzlü yıllarda mesela Uygur fresk, yani Uygur fresklerinde dört telli ve altı telli kopuzlar var.
Hmm. Kopuz da mı altı telli o zaman? Var. Hepsi birbirine girmiş yani, değil mi?
Ee, hepsi perdesiz çalgılar, dört telli ve altı telli.
Ha.
Ee, bu perdesiz çalgılar aynı şekilde işte Çin'de pipa ve Japonya'da biwa olarak biliniyor. Bizde de kopuz olarak kullanılmış, hayır, kopuz ismiyle kullanılmış.
Biva. Hmm.
Hatta Osmanlı'ya şah kopuzu olarak gelmiş. Yine aynı altı ve yedi telli olarak bu sefer.
Olaya bak. İnanılmaz bir karışıma dönüşmüş yani. İnsanlık tarihinin en eski enstrümanıyla karşı karşıyayız.
Kuş sesi çıkarıyorlar ya.
<laughs> Gerçekten yani.
Taksim'de bol bol duyduğumuz.
O enstrümanın bakın tarihine. altı yüz on sekiz dokuz yüz yedi. Kuş sesi çıkaran içine su konduğu zaman <laughs> o enstrüman dünya tarihinin en eski enstrümanı sayılabilir. Bambu flüt. Bakın. Tarihlere bakın. dokuz yüz yedi altı yüz on sekiz akıl almaz. Çocukları alıyoruz. Hala var. Bak bambu flüt alamazsın çocuğuna. Çocuğuma bambu flüt alamıyorum falan. <laughs> Ama çocuğuna kuş alırsın değil mi? iki bin sene önce de alıyorlarmış çocuklarına.
Abi Westerner diye çevirmişler.
Hmm, batılı bir yüz.
E, batılı bir yüz. Bu aslında bir e, tohar, soğudak, ticaret adamı, tacir.
Ah, ticaret adamı, tacir.
Ya bu biçim şeyde de Uygur fresklerinde de çok kullanılan bir yüz ifadesi ve sakallı bıyıkları çok gür olması sebebiyle bunlar Soğdak, yani aslında Taciklerin ataları.
Hmm. Evet. İnanılmaz. Taciklerin ataları şakasın.
İpek yolunda ticaret olarak çok kullandığı insanlar.
Hmm. Bunlar.
Tabii Soğdaklar. Soğut, Soğut veya Soğdak diye geçiyor.
Soğudaklar. Soğudaklar.
Hatta ondan sonra Soğut alfabesini biz alıyoruz. Bir dönem şeyde Uygurlar Soğut alfabesiyle eserler üretmişler.
Hmm. İnanılmaz eski. bin altı yüz kırk dörtte kullanılan ayak ısıtıcılar. Buyurun. Hala kullanılabilir mi? Ne yapılıyor? Acaba içine ne koyuyorlardı yani? Herhalde kömür falan bir şey koyup.
Kömür gibi bir şey. Odun kömür.
Abi müze gezmeye bayılıyorum. Her ülkede müze gezeceksin. Hiç acımayacaksın. Çünkü net tarihle en kolay burada birleşirsin. Bakın hanedanlık dönemleri, Çin tarihi, hangi dönemden toplandı her şey ortada. Ve sevgili Akdeniz çok da güzel aslında. Türklerle olan bağını da anlatıyor yani. Burası zaten iç içe geçmiş bir bölge. Özellikle ben mest olduğum yer İpek Yolu. Ben çıldırdım orada.
Buradaki heykellerde gördüğümüz gibi e, bölgede Cungar hakimiyeti hakimdi.
Hı. Cungar.
Cungarlar Moğollar.
Aa, arkada dans edenler var.
Şimdi orada bir güzel meşrep resmi çizmişler. Çok harika bir çizim olmuş kesinlikle. Bu bölgede Cungar Moğolları hakimdi. E, e, biliyorsunuz yani Cengiz Han zaten Çin'in kuzeyini tamamen fethediyor.
Burada Moğollar hakim bir dönem. Hı. Doğru.
Ondan sonra Moğol rejimi başlıyor.
Hı.
Cungarlar buraya hakimdi. Çin hanedanı, yani bizim Çin diye bildiğimiz hanedan aslında bir Mançu hanedanlığı.
Allah Allah.
Yani Çin ırkından değiller, Han'dan değiller.
Aa, Mançu.
Mançular bin dokuz yüz on bire kadar burada hakim oluyorlar. bin altı yüz kırk dörtte başlıyor. bin dokuz yüz on bire kadar bu bölgede Mançular.
Hakimlik kuruyorlar. Qing Dynasty diyor ama.
Evet, Çin hanedanlığı Mançu'nun ailesinin adı. Yani bizim Çin diye bildiğimiz aslında o.
Aa. Hmm.
Ama bir de eski Çin var, o başka. Çin'i kuran var.
Ha, ilk kuran başka, evet.
Onlar da oradan ilham alıyor zaten. Ama Mançuca yazıyorlar.
Hmm.
Mançuca üretiyorlar.
Allah Allah.
Ve giyimleri de farklı.
Oha, detaya bak.
Han giyimlerinden çok farklıdır. Baktığın zaman başlıkları olsun, sakal bıyık şekilleri olsun gerçekten farklıdır.
Farklı. Çok haklısın ya. Peki o dans ne arkadaki?
Bu bir Uygur meşrebi.
Uygur meşrebi şu, değil mi?
Yani Uygur fasılı diyebiliriz. Üç bölümden oluşan Uygur fasılı.
Uygur fasılı. Üç bölümden mi oluşuyor Uygur fasılı?
Üç bölümden oluşuyor abi.
Ha.
Giriş bölümü Çongname diyorlar. Büyük bölüm.
Büyük bölüm.
Büyük bölümle başlar.
Hmm.
Yavaş yavaş eee, fasıl bölümü ve eee, meşreple, dansla biten bir eee, klasik meclis kuruyorlar böyle.
Hmm. Dansla mı bitiyor? Meşreple, dansla bitiyor.
Çok güzel.
Meclis.
Bütün çalgıları yansıtmışlar. Satorumuz var orada, yaylı çalgı. Eee kavallarımız var. Dep dedikleri, bizim def dediklerimiz, vurmalı çalgılarımız var. Eee, çok güzel rebaplarımız var.
Yani bu geleneksel bir Türk dans ve müziği değil mi?
Kıyacaklarımız var. Tabii tabii. Aynen öyle.
Yani Türklerde dans ve müzik iç içe aslında.
Tamamen. Kesinlikle.
Ve müthiş bir şov. Yani üç bölümden oluşuyor diyorsun. Detaylanması korkunç olmuş.
İnşallah bugün zaten öğleden sonra da onu göreceğiz.
İnşallah. Müthiş.
Bir dolan meşrep görmeyi çok istiyoruz.
Hı hı.
Ee, bizdeki meclis geleneği bu Osmanlı'da da vardı.
Hmm.
Timur'un da meclisleri meşhurdur.
Allah Allah.
Ee, meclis geleneği çok önemlidir. Belirli yerlerde konuşulur, belirli yerlerde sohbet edilir, belirli yerlerde müzik yapılır, insanlar eğlenir.
Hmm. Müzik yapılır.
Mesela bizde nerede devam ediyor? Konya Barana. Barana meclisleri.
Allah Allah. Bak.
Yaren geceleri, Çankırı.
Çankırı Yaren Geceleri. Yani buradan gelen şeyler öyle mi onlar?
Tabii bunlar çok önemli.
O meclis kültürü daha doğrusu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
After Yarkand rejim, ya Yarkand rejiminden sonra Cungar Trip, Mongol, evet aynen onu anlatıyor bak. bin dokuz yüz on bir şaka değil ha.
Tabii Çin'de
yüz yıl önceye kadar dayanıyor yani. Çok en yakın dönemler. Ne kadar çok şeyin etkisi var arkadaş. Bir değil, beş değil, on değil yani.
Bağdat'a geldi.
Bağdat.
Bakın Bağdat'tan sonra nereye?
Arkadaş bu yol biter mi ya? Mediterranean Sea, Akdeniz'e geldik.
Akdeniz'e ulaştı.
Vallahi Anadolu, İskenderiye. Giriş Antakya zaten Türkiye'ye.
Ankara.
Ankara. Aman ya Rabbi. Oradan İskeçe. Mediterranean Sea gene. Akdeniz'in kenarında Arnavutluk. Alt köşeden gidiyor.
Yine ortaya doğru geldi Avustralya. Şey, Avusturya. Değil mi? Yok, Venedik, evet.
Venice. İtalya geldi.
Venedik.
Sahilden dönüyor. Abi İngiltere en sonu zaten.
Roma. Şien'den Roma'ya kadar gitti.
İnanılmaz ve final. Evet sevgili arkadaşlar, şu an Dolan Meşrep alanına geldik.
Dur dur başlama.
Bakalım neler yaşayacağız burada. İçeride müthiş bir gösteri izleyeceğimizi söylediler. Ben de merakla bekliyorum. Başlıyoruz. Dolan Meşrep içeride mi?
İçeride bulalım mı?
Aha, içeride.
Sizin isminiz ne?
Bu Ayşem. Bu Ayşem.
Bu. Bu Ayşe.
Bu Ayşem. Ha, bu Ayşem. Ha. Buradaki dolan kimlere denir?
Dolan bölgenin adı.
Bölgenin adı. Yani burada pamuk yetiştirildiği çok meşhurmuş. İpek Yolu döneminde de.
Birçok, bir sürü ünlüler bize geldi. iki bin sekiz yılında Jackie Chan bize gelirken burada bir ilkokul e, bağışladı.
Aa, ne kadar güzel.
Bu çok ünlü bir şarkıcı, kadın şarkıcı.
Öyle mi? Adı ne?
Bahar Guli. Bahar Guli.
Bahar Guli. Bahar gülü demek, biliyor musun?
Bahar Guli.
Bu Ayşe kim?
Evet, Nasrettin Hoca.
这是阿凡提倒骑在毛驴背上的雕像。
Şaka gibi.
在我们这边呢，有这样的一个顺口溜，是这样讲的：从此不受累，摸摸 他的手呢，是财源滚 滚往
Uygurlar efendi diyor.
Efendi diyorlar
Efendi.
家 走。
Efendi.
各位来宾可以摸 摸他
Uygurlar, öyle mi?
Efendi yani.
的手，把他的财气边。
Ha, efendi.
Nasrettin Hoca'nın başını taşırsınız. Ondan sonra hiç sıkıntınız olmayacak. Nasrettin Hoca'nın elini taşırsanız Momoş Oza.
摸摸手，他的手呢是财源滚滚 往
Ha.
Çok zengin ola, çok zengin olacaksınız ve e,
家走。
Aa.
Nasrettin Hoca'nın sırtını dokunursanız bundan sonra hep çok rahat olacaksınız. Hiç yorulmayacaksınız.
Selam. Selam. Evet, dutarlar ve ukulele. Ha, burada da yapım atölyesi var. Direkt. Asıl olay bu. Tabii tabii sen tabii.
Adı neymiş? Adı adı?
İsminiz ne mi ağa?
He?
İsminiz ne mi ağa?
Tursun Osman.
Tursun.
Tursun.
Tursun abi. Tursun abi.
Tursun abi. Vay be. Kaç yıldır acaba yapıyor Dut?
on beş yıl oldu.
on beş yıl.
Yılmaz mı?
Vay be. Dursun Aga. Sağ ol. Sağ ol.
Bu Dolan'ın maknası mı?
Rahmet.
Hı?
Dolan'ın nakşıları mı?
Ne diyorlar?
Aa, dolan havaları çalıyor.
Dolan hava. Dolan hava. Biraz geriden geliyorduk.
Aa, herkes burada.
O kadar kalabalık ki etraf.
Ses kayıt aletimizi kurmamız lazım. Çabuk gelin.